Değerli seyircilerimiz, hoş geldiniz. Ekranlarınızın karşısına Kent ve Ekonomi programında canlı yayınımızda bir kez daha sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii ki Türkiye'de tarım sektörünün özellikle ekonomimiz içerisindeki ağırlığını, katma değer yarattığını, çok önemli bir istihdam payı olduğunu ve Türkiye'nin üretiminde çok ciddi bir yere sahip olduğunu söylemeye hiç gerek yok. Ülkemiz çok verimli topraklara sahip, çok avantajlı bir iklim yapısına sahip. Aynı zamanda üreticimizin, çiftçimizin, tarımsal üretimle uğraşan herkesin çok önemli bir üretme kültürü ve geleneği var. Dolayısıyla bu topraklarda üretmek için her şey mümkün. Elbette girdi maliyetlerinin yüklediği ağırlıklar ve ekonomik olarak zorluklar hiçbir şekilde göz ardı edilemeyecek ölçüde, ama bunlara rağmen çiftçimizin, üreticimizin çok ciddi bir üretme potansiyeli olduğunu biliyoruz. Tabii bugün biraz üretimden ihracata kadar olan biraz da döngüyü, o yolu konuşacağız. Türkiye'de çok başarılı bir ihracatçıyı, başarılı bir iş insanını ağırlıyoruz. Aynı zamanda Türkiye Gıda Üreticileri ve Tüketicileri Derneği'nin de yönetim kurulu başkanlığını yürüten Manisa'nın çok sevdiği bir isim Ali Uçak stüdyomuzda bizlerle birlikte. Sayın Uçak, hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Öncelikle Manisa TV'ye de başarılar diliyorum. Böyle bir şeylerin Manisa'mızda olması, daha da ileri kademelerde yükselmeleri bizleri çok mutlu eder. Kimlerin bu Manisa TV'nin kuruluşuna emeği de geçmişse hepsine çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz size. Kırmadınız, yayınımıza katıldınız bu yoğun süreçte. Zaten pandemi sürecinin kendi içinde bazı özel <laughs> olumsuzlukları olduğu hepimizin malumu. Günlük yaşantımızda da çok fazlasıyla bunu hissediyoruz ama ekonomide de etkileri görülüyor. Ne mutlu ki az önce söylediğim Türk çiftçisi, kadim Türk çiftçisi hakikaten olağanüstü bir özveriyle çalışarak, üreterek bu açığı, bu makası mümkün olduğu kadar kapattı, daralttı. Onu da programımızın ilerleyen dakikalarında vurgulayacağız ama sizin çok yakın bir zamanda 81 ilde 81 okula vitamin desteği, meyve desteği adı altında bence çok değerli, sosyal yönü çok yüksek, aynı zamanda o küçücük kardeşlerimizin, çocuklarımızın yüzlerindeki gülücükle pozitif enerjilerini bize kadar yansıtan bir sosyal sorumluluk çalışmanız oldu. Örnek de oldu, rol model de oldu Türkiye'de. Çok da konuşuldu, ilgi çekti haklı olarak. Ben de programı onunla başlamak istiyorum. Bu destek sizin için ne ifade ediyordu? Karşılığında neler gördünüz o gençlerimizin, çocuklarımızın yüzündeki mutluluk herhalde her şeye değdi, değil mi Sayın Başkan?
Ben öncelikle bugün yayına gelmeden önce Yıldırım Operasyon'da şehit düşen Mehmetçimize, kardeşimize ve bütün şehitlerimize rahmet ve minnetle anıyorum. Bizler şehitlerimiz için ben her tarafta bunu söylüyorum. Bugün de tekrar burada söylemekten gurur duyuyorum. Bizler şehitlerimiz için ne yaparsak yapalım onlara olan borcumuzu zaten ödeyemeyiz.
Doğru, çok doğru.
Şehitlerimize binlerce kez rahmet ve minnetle anıyorum hepsini.
Mekanları cennet olsun. Bir kez daha söyleyelim bunu.
Amin. Can kardeş ülkemiz Azerbaycan'ın da Ermenistan'la yaşamış olduğu bu savaşta Sayın Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımızın da söylediği gibi sonuna kadar onların yanındayız. Allah onların ve bizlerin yardımcısı olsun. Pandemi sürecinde de Cenab-ı Allah'ın bir an önce bu hastalıktan bütün dünyanın kurtulmasını diliyorum. Burada bütün sağlık çalışanlarımıza ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Hakikaten onların vermiş olduğu emek göz ardı edilemez. Hayatlarını tehlikeye atarak, ailelerinden, çocuklarından günlerce gün uzak durarak bu pandemide
En büyük rolü herhalde, en aktif rolü onlar oynuyorlar değil mi?
en büyük rolü onlar, gerçekten onlar üstlendi.
Doğru.
Başka Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sağlık Bakanımız ve bütün bu pandemi sürecinde kimlerin emeği geçiyorsa ben hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir süreçten de yürüttüler.
Evet.
Okul projemizle ilgili okullar tatil olduğunda Sayın Bakanımız bir tweet atmıştı. Biliyorum çocuklar canınız çok sıkılacak ama ilk teneffüs 40 dakika sözü veriyorum sizlere dediğinde biz de Sayın Bakanımızın tweetine cevap olarak evet Sayın Bakanım bizler de ilk teneffüste 81 ilimizde 81 okulumuza çocuklarımıza meyve ve sebzeler enerji depoları bizden diye bir tweet atmıştık.
Bir nazire yaptınız adeta değil mi?
Okullar açıldığında Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bizleri aradılar. Projeyle ilgili bizler il müdürlüklerine ve ilçe müdürlüklerine talimat verdik. Projenizle ilgili sizlere destek olacaklar dediklerine biz daha çok mutlu olduk.
Tabii sonra bu bir ulusal seferberliğe dönüştü. Türkiye'nin çok farklı ilinden pek çok isim o zaman bizden de şöyle bir destek diye katıldı. Bu da herhalde sizi daha çok gururlandırmıştır.
Beni daha çok mutlu etti. Yani Türkiye'de bazı şeylerin yapılması için bazı şeylerin durdurulması, göz önüne getirilmesi gerekiyor.
Evet. Bir adım atmak gerekiyor. Doğru.
Evet, bizlerin de o atmış olduğu tweet birçok arkasından projeler getirdi. O bizi daha çok mutlu etti. Biz Türkiye'mizde 81 ilimizde 81 okulumuza dağıttık. Alaşehir'imizde de 93 tane okulumuzda ilçe Milli Eğitim Müdürümüz Hüseyin Bey'in bize vermiş olduğu listede 93 tane anaokul ve birinci sınıf açık olan okullarımız vardı.
İşte bakın bir yandan o güzel görüntüler de ekranımıza geliyor.
Evet, ne mutlu
Çocuklarımızın o gözlerindeki ışıltı, coşku, mutluluk, sevinç değil mi?
bu mutluluk dünyalara değişilmez. Evet, ben Alaşehir'de bir 3-4 tane okulumuza da kendim de gittim çocuklarımıza dağıtırken.
Karşılığı hiçbir şey de yoktur bunun.
İnanın o çocuklarımızdaki mutluluğu gördüğümde bütün yorgunluğunu unutuyorsun ve hakikaten çok doğru bir şey yaptığını anlıyorsun.
Bütün yorgunluğunu unutuyor değil mi insan?
Burada başta Sayın Milli Eğitim Bakanımıza, Ve daire başkanlarımıza ben teşekkür ediyorum. Projemize de onlar da destek verdi.
Elbette.
Hızlı bir şekilde dağıtmamıza yardımcı oldular.
Elbette. Ben de emeği geçen, bu projede emeği geçen herkesi sizin nezdinizde kutlamak, teşekkür etmek istiyorum onların adına. Evlatlarımız için verilebilecek çok ciddi bir destek. Çünkü yaşları küçük olması hasebiyle tabii bağışıklık sistemleri daha yeni yeni gelişiyor.
Küçük, evet.
Sağlıklı, dengeli ve düzenli beslenmeye çok fazla ihtiyaçları var. Tabii ki ailelere en başta onları imkanları dahilinde ellerinden geldiği kadar en güzel şekilde çocuklarına yapıyorlar ama işte iş insanlarının, toplumun gözü önünde olan insanların, kanaat önderlerinin de başlattığı bu tarz kampanyalar dalga dalga yayılıyor, çığ gibi büyüyor ve bize de böyle renkli görüntüleri mutlulukla, gururla paylaşmak düşüyor.
Yapıyorlar. Evet. Biz çok mutlu olduk. Yani hakikaten bunları dağıtırken ve çocuklarımızın o gözlerindeki pırıltıyı gördüğümüzde çok mutlu olduk. Çünkü çocuklarımız bizler için gerçekten çok önemli. İşte tabii yarınlarımızın sahibi, ülkemizi onlara emanet edeceğiz.
Yarınlarımızın sahibi onlar.
Belki o çocuklarımızın içinden yarın bu ülkeyi yönetecek Cumhurbaşkanımız, devlet bakanlarımız, yöneticilerimiz çıkacak.
Tabii, tabii. Yöneticilerimiz çıkacak, tabii.
Ben çok mutlu oldum.
Evet, biz de bu güzel görüntülerle başladıktan sonra şimdi buyurun.
Tabii biz bu projeyi Uçak Kardeşler olarak yaptık.
Doğru, doğru, doğru.
Şirket adına. Burada tabii şirketteki öbür abimlerin de destekleri var. Onları da unutmamak lazım.
Tabii Hayrettin Bey'e de aynı şekilde selamlarımızı gönderelim.
Hayrettin Bey, Vahit Bey hepsi.
Onların adına zaten siz bugün burada bulunuyorsunuz. Dolayısıyla sizin nezdinizde bu projede emeği olan herkese zaten teşekkür etmiştik. Şimdi devam edelim başkanım. Çünkü salgın dönemi aşağı yukarı Türkiye'de de dünyada da Mart ortasından itibaren kendini çok ağır bir şekilde hissettirmeye başladı.
Evet. Hissettirdim.
Hal böyle olunca birkaç aylık bir süreç içerisinde biz bunun ekonomide de etkilerini görmeye başladık.
Gördük.
Bir resesyon olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz piyasalarda, farklı sektörlerde, iş kollarında. Dolayısıyla hükümetimiz de, devletimiz de ilk günden beri attığı adımlarla ekonominin bu işten en az yarayı alabilmesi için, başta turizm sektörünün yaz döneminde en az hasarla bu işten çıkabilmesi için bir takım önlemler açıkladı, destekler verdi sanayicimize, küçük esnafımıza, orta büyüklükteki işletmelerimize ama ne olursa olsun sonuçta bütün dünyayı etkileyen büyük bir küresel salgından bahsediyoruz. Olumsuz etkilerini görmemek mümkün değil. Biz bugün bu programda sizin de alanınız olduğu için işe yaş sebze, meyve ve gıda ihracatı yönünden bakalım. Bu pandemi döneminde nasıl bir süreç yaşadı? Olumsuzluğu ne kadar hissetti? Geçtiğimiz yıllarla kıyaslarsak hem rakamlar hem de sonuçlar bize ne anlatıyor? Fotoğrafı bir okuyabilir miyiz Sayın Uçak?
Şimdi pandemi sürecinde tarımın ne kadar önemli olduğunu hep beraber gördük. Ve Mustafa Kemal Atatürk Ulu Önderimizin de söylediği gibi ülkenin milli ekonomi tarımdan geçiyor. Tarım olmayan hiçbir ülke bana göre kalkınmış bir ülke sıfatına giremez. Çünkü üretiyorsun, tarımda üretirken binlerce insana istihdam sağlıyorsun. Tarımın dağılımı çok geniş. Bir sanayicinin dağılımı belli. Sanayicinin %70 ihracatının %70'ini zaten ithalat yapıyor. Dolayısıyla %20, %30'luk bir kısım Türkiye'de KDV olarak kalıyor. Ama Türkiye'deki yaş meyve, sebze ve tarımın ihracatının %98'i Türkiye'de KDV olarak kalıyor. İthalatımız yok. Hep ihracat.
Evet.
Meyve sebze gönderiyoruz, ülkemize dolar getiriyoruz.
Doğru.
Bu sürede iş imkanı olarak da sadece biz örnek olarak söylüyorum size, Uçak Kardeşler olarak Türkiye genelinde mevsimsel işçi 20 bin insanın üzerinde bizde çalışan var.
Doğru.
Tarım işçisi.
Doğru. Doğru.
Bunları biz işe alırken ne mezunusun diye sormuyoruz. Doktoranı nerede yaptın sormuyoruz. Master'ını nerede yaptın sormuyoruz. Kaç tane yabancı dilin var diye sormuyoruz. Eli ayağı tutsun, buyursun çalışsın.
Evet.
Tarım hem bu yüzden çok önemli, hem ülkelerin ekonomi açısından da çok önemli. Pandemide belki de birçok ülkede krizler yaşandı. Ama Allah'ımıza şükürler olsun ülkemizde, Türkiye'de hiçbir sıkıntı yaşanmadı tarım olarak.
Çok şükür. Evet.
Tarımın ne kadar önemli olduğunu orada hep beraber gördük. Devlet büyüklerimiz tarımı mutlaka önemsiyordu. Ama bu pandemiden sonra daha çok önemsemeye başladılar. Bu süreçte başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve Tarım Bakanımıza ben çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz derecede tarıma destekler çoğaldı. İnşallah ileriki günlerde daha güzel destekler, planlı, programlı bir üretim şeması çizip tarımı daha da ileriye taşıyacaklarına ben eminim. İlk pandemi patladığında tarım üreticimiz biraz panik oldu tabii. İşte sokağa çıkma yasağı, ülkelerde ülkeler arası geliş geçişler, trafik kapandı. Tırların geliş geçişleri durduruldu. Gelen şoför 14 gün karantinaya alındı. Bir 10-15 günlük bir panik yaşandı, şaşkınlık yaşandı.
Bir şaşkınlık oldu tabii. Yani çünkü ilk kez yaşadığımız bir durum.
Evet, hazırlıksız yakalandık.
Hazırlıksız yakalandığımız bir durum.
Böyle bir şeyin nasıl olacağını da kimse bilemiyordu. Ama o süreçte bizler yapmış olduğumuz görüşmelerde devlet büyüklerimiz de birçok kolaylıklar sağladılar tarıma. Öncelikle yurt dışı ülkeler arasındaki gümrüklerdeki tırların geliş geçiş yasağı kaldırıldı.
Kaldırıldı. Evet.
Gelen şoför 14 gün karantinaya alındı. Bizler o süreçte bütün ihracatçılar toplanarak Ukrayna'dan tırları gemiye bindirdik. Odessa'dan Zonguldak'a kadar geldi. Tırları sadece gemiye koyduk. Şoförler gelmedi. Şoförler orada kaldı. Türkiye'den de Türk şoförleriyle Zonguldak'tan tırları alıp üretim bölgelerinde yükleme yapılacak olan yerlere getirdik.
Böyle bir çözüm buldunuz.
Böyle bir çözüm bulduk.
Evet.
Oradan tırları yükleyip tekrar Zonguldak'a gönderdik. Tırlar gemiye bindi, şoförler kaldı. Dolayısıyla 14 günlük kısıtlamayı da bu şekilde bir çözüm yoluyla çözdük. Tarımın önünü açmış olduk o süreçte.
Açmış olduk böylelikle. Evet.
Tarım üreticimiz Türkiye genelindeki bütün tarım üreticimiz, yaş meyve, sebze ve kuru gıda tarım olarak çok çalışkan üreticimiz var.
Hı hı, hı.
İnanın bazen öyle zamanlar oluyor ki çocuğu hastalanıyor, doktora götürmesi gerekiyor ama o günde tarlasına, bağına, bahçesine ilaçlayacak ya da su verecek.
Doğru.
İlacını saatinde atmadığı zaman hastalık bulacak korkusuyla çocuğunu doktora götürmüyor, ürününü, ilacını atıyor, çocuğunu daha sonra doktora götürüyor.
Evet. O da onun bir çocuğu gibi çünkü emek.
Çocuğundan belki bazen daha değerli.
Evet. Evet.
Çünkü o oradaki kazandığıyla o çoluk çocuğunu geçindirecek.
Elbette, elbette.
Rızkını oradan kazandığını.
İnanılmaz bir fedakar zaten Türk çiftçisi değil mi?
İnanılmaz gerçekten Türk çiftçisine bizler ne kadar teşekkür etsek, ne kadar şükretsek onlar ödeyemeyiz.
Onların hakkını ödeyemeyiz. Evet.
Çalışkanlar.
Doğru.
Ve kazandıkları her kuruş analarının ak sütü gibi helal. Çünkü mücadele vererek kazanıyor.
Evet.
Başka bir sektör gibi bir şey prim yaptığında biri on kazanmıyor yani.
Klimalı ortamlarda çalışmıyorlar, elleri nasır tutuyor, güneşin altındalar. Sonuçta üzerlerinde bir çatı yok. Yağmurdan, selden, rüzgardan en çok onlar etkileniyorlar.
Hiçbir şey yok. Her türlü hava şartlarıyla karşı karşıyalar.
Gerçekten öyle. Bir sel olduğunda hepimiz yaşıyoruz ne yazık ki, işte don olduğunda, dolu yağdığında iklimlerin de dengesi değişti. Bazen bütün emekleri boşa gidebiliyor. Yani tabii ki sigortadan faydalanıyorlar ama çok ciddi bir emek var ortada.
Ya sigortadan faydalansa da afat dönemlerinde bazen sigorta eksperi geliyor. Yani hatalı rapor tutabiliyor.
Elbette tutabiliyor. Doğru.
Onu da bırakın, yani sigortadan almış olsa bile vermiş olduğu emek orada gidiyor.
Doğru.
Vicdanen zaten onlar rahat olmuyor.
Hiç kolay değil.
O yüzden tarım hakikaten çok önemli. Tarım olmayan bir ülkede bence evet.
Üstü açık fabrikamız bacası tüten. Doğru söylüyorsunuz. Şimdi biraz ihracatın geçtiğimiz yıllara göre kıyaslamasını yapalım. Bu sene işte o çiftçimizin olağanüstü gayretiyle, sizin ihracat pazarlarına dönük biraz önce verdiğiniz örnek gibi bulduğunuz bir takım palyatif olabilir ama pratik çözümlerle biz ihracatı, gıda, yaş, meyve ve sebze ihracatını ayakta tutmaya çalıştık. Dönem olarak nasıl bir dönem yaşadık? Geçtiğimiz yıllarla kıyaslarsak neler söyleyebiliriz Sayın Başkan?
Dönem olarak dediğim gibi ilk pandemi patladığında bir işte 10 gün, 20 gün ya da bir ay kadar bir panik süreci yaşandı. Ondan sonra tarım çok iyi gitti.
Evet.
İhracatımız arttı.
Evet.
Çünkü birçok ülkelerde
Yani pandemi gibi büyük bir engele ve belaya rağmen ihracatımızın arttığını söyleyebilir miyiz?
arttı. Tabii yaş meyve sebze de arttı.
Bu çok büyük bir başarı.
Bu resmi rakamlarda da belli.
Evet. Evet.
Yaş meyve sebze ihracatımız arttı. Geçen tim başkanımızın yapmış olduğu ilk ihracatı artan sektörlerin içinde yaş meyve sebze 5. olarak Türkiye'deki bütün sektörlerin içinde en çok ihracatını artıran yüzde tam net olmamakla aklımda kalan %30 mu, ya %33 ya da %53 bir yıl öncesine göre ihracatımız artmış yaş meyve sebzede.
Hı hı. Hı hı. Çok önemli bir rakam bu.
Bu da çok önemli.
Çok çarpıcı bir rakam gerçekten.
Pandemiye rağmen, bir türlü kısıtlamalara rağmen ihracatımız artıyorsa demek ki tarım doğru yolda, tarıma daha çok önem verilmeli. Dediğim gibi 20 bin üzerinde sadece bizde çalışan var ki sektörde milyonlarca insan çalışıyor. Sokaktaki bir nevi işsiz insanları toplayıp iş sahibi yapıyoruz. O insanlar oradan ekmek yemese, iş sahibi olmasa yolda sana sarkacak, bana sarkacak, uyuşturucu bataklığına batılacak, bir türlü bir dünya yanlış yollara sürüklenecek.
Maalesef, maalesef. Güvenlik zaafı oluşturacak ülkemiz için.
İnsan karnı aç kalınca ne yapacak?
Tabii, tabii.
Üniversite okumamış imkanlarından dolayı, yabancı dil yok. Bugün bir holdinge gittiğinizde ilkokul mezununa kaç iş veriyor?
Tabii.
Tarım bu yüzden de önemli. Sadece ekonomi olarak değil.
Yani sosyal adaletin sağlanması, toplumdaki o şemsiyenin, yelpazenin hakça paylaşılmasını sağlanması açısından da tarım kritik ve stratejik bir sektör.
Sokak, tabii. Çok önemli.
Şimdi başkanım tabii şöyle de bir durum var. Artık savaşların da dünyada şekli de değişti, yöntemi de değişti. Tankla, topla, uçakla belki yapılıyor görülebilir ama asıl savaş gıda üzerinde.
Gıda.
Asıl egemenlik gıda egemenliği mücadelesi. Gıdada bağımsız olan ve üreten, İstihdam yaratan, ihracat yapan ülkeler zaten dünyada çok üst sıralara çıkıyorlar ve aslında dünyayı da yönetiyorlar. Dolayısıyla Türkiye bu işin farkında. Dediğiniz gibi pandemi belki bir fırsat da yarattı. Daha fazla önem verebilmek için. Mevcut tarım politikaları içerisinde çiftçiye ve tarımsal üreticiye verilen destekler size göre bu işin içerisinde olan biri olarak ne anlamda iyileştirilebilir? Daha fazla neler yapılabilir? Biraz da şöyle genel bir çerçeveden bakalım mı konuya?
Ya şimdi en basit örneği Tarsim sigorta yapıyor ürünümüzü doluya karşı.
Evet. Evet.
Şimdi doluya karşı file çekebilir üreticimiz. Doluya karşı file çekmesi için de üreticimizin imkanları desteklenmesi lazım.
Desteklenmesi lazım tabii.
Bizim Türk üreticimiz, Türk çiftçimiz çok çalışkan ama çok zengin değil.
Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Bunu bir kere imkanlar kıt ya, yani zor geçiniyor.
İmkanları kıt. Evet.
Üreticimiz öyle basında ya da bir yerde gözüktüğü kadar çok para kazanmıyor.
Eli bol değil o kadar.
Ama ne kazanıyorsa anasının ak sütü gibi helal.
Tabii.
Bunu bütün ülkede herkes bilsin.
En başından beri bunu vurguluyoruz.
Bunu anasının ak sütü gibi helal çünkü çalışarak kazanıyor. Bu tür desteklerde Tarsim sigortası yerine işte devletimiz üreticimize 10 yıllık bir kredi verip de bir dönüm bağın file örtüsünün, doluya karşı file örtüsünün çekilmesi tahmini olarak 2000 TL bir dönüm.
Hı hı.
Üreticimize bunu 5 yıllık, tabii 5 yıllık sıfır faiz ya da çok düşük bir krediyle bunu verirse bütün üreticimiz file çeker üzerine doluya karşı doludan ürününü korur.
Bu tarz bir destek verilebilir. Uzun vadeli bir krediyle. Haklısınız.
Dolayısıyla Tarsim'e ödenen para da hem ülkemizin kasasında, hazinesinde kalır, üreticimizin de ödediği cebinde kalır.
Hı hı. Hem de çiftçimiz zarar etmez. Evet.
Bir de yabancı bir model var, yurt dışından getirildi. Türkiye'de de olacak inşallah bu. Üstü tamamen kapanıyor otomatik olarak. Yağmurdan, doludan, aşırı sıcaktan koruyorsun. Tamamen bir sera gibi bağların üstü kapanıyor.
Anladım.
Bunun da maliyeti aşağı yukarı bir dönüm başı tahmin ediyorum bir 10.000 TL'yi geçiyor.
Dönüm başı. Evet, bu yüksek bir maliyettir.
Bunu üreticimiz yapamaz ama devletimiz bunu desteklerse, üreticiye dese ki işte dönüm başı kardeşim her sene ben sana bunu 10 yıllık veriyorum.
Evet, karşılayamaz.
Yıllık 500 lira ya da 1000 TL ne düşüyorsa dönüm başı çok düşük bir faizle bunun için destekliyorum.
Buna neden ihtiyaç var? O kadar doğru bir noktaya parmak bastınız ki.
Kaliteyi yakalayacağız.
Evet. Hı hı.
Artı sigortalara ödenip boşa giden para sonuçta ürün dolu yağdığında ya da aşırı yağmur yağdığında bozuluyor. Çöpe gidiyor, şaraba veriliyor.
Evet, evet, evet.
İşte sergiye de seremiyor kış ayıysa, Eylül'ü geçmişse. Hem ülkemizin kasasından para uçup gidiyor hem üreticimiz zarar veriyor.
Evet.
Ama bunu böyle yaptığımızda Tarsim'e verecek olduğumuz desteği oraya verirsek üreticimiz de alır onu. 10 yılda ya da kaç yıl devletimiz uygun görür, onun mutlaka bir altyapı çalışması olur. Ona bir kredi verilir, üreticimiz de alır, onu örter. Hem kaliteyi bozmayız, Avrupa'daki başka ülkelerle savaşırız, rekabet ederiz. Bakın şu an İtalya'yla biz mesela üzümde rekabet edemiyoruz.
Doğru.
Kalitemizden dolayı, fiyatımızdan dolayı.
Evet, evet.
Bunlar yapılırsa çok iyi olur. Ama bu konuda Sayın Tarım Bakanımız çok çalışıyor.
Şöyle de bir durum var. Yani eminim.
İnşallah bununla da ilgili bir şeyler yapacaktır.
Eminim. Şöyle de bir durum var, takdir edersiniz ki sanırım katılırsınız bana. Hani eskiden mücbir sebep dediğimiz olağanüstü iklim koşulları hakikaten olağanüstüydü.
Evet.
Yani bilmem kaç yılda bir olurdu. Ya derdik ki başımıza bir afet geldi. Çok sıra dışı bir durum yaşadık.
Ama şimdi iklim koşulları bütün dünyada öyle bir değişti ki yani işte geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz İstanbul'da gördük, Ayvalık'ta gördük.
Değişti. Allah korusun.
Allah korusun büyük bir afet öyle dolu yağıyor ki ve
İstanbul'daki o yan dolu tarım bölgesine 5 dakika yağsa her şey, Allah korusun.
değil mi? Bitirir. Bütün emeği boşa götürür.
Her şey biter.
Aynen. Yani dolayısıyla hani daha sık oldu bu tarz afetler ve bu desteklerin önemi dediğiniz gibi bu kez bir kat daha arttı.
Tabii hem iklim artık eskiden 4 mevsimdi, şimdi 2 mevsime düştü.
Hiç öngörülemiyor.
Yazdan kışa geçiyoruz, kıştan yaza geçiyoruz.
Evet, baharlar kayboldu.
İlkbahar ve sonbahar bitti. Eskiden işte Alaşehir bölgesinde biz üzüm çalışıyoruz. Üzüm zamanı bir hafta yağmur yağardı hiç hava açmadan ürünler hiç bozulmazdı. Ama şimdi bir 20 dakikalık yağmur bile bozuyor. Neden? Kışın kar yağmıyor. Havadaki mikroplar kırılmıyor. Yazında ilk yağan yağmur mikroplarla beraber bir asit olarak ürünün üzerine yağdığı için çok çabuk şekilde bozuyor.
Tabii. Tabii.
İşte o dediğim korumalar olsa bunlar olmayacak.
En azından bunun önlemi rahatlıkla alınabilir. Şimdi sağlık sektörü çalışanlarını söylemiştik. Burada onu da yine başa dönüp vurgulayabiliriz. Bu pandeminin en büyük aktörleri elbette, en büyük kahramanı.
En büyük kahraman onlar. En büyük kahraman onlar.
Aralarında yaşamını yitiren sağlık emekçilerimiz de var.
Allah onların nur içinde yatsın, ailelerine de sabır diliyorum.
Amin, amin. Cennet olsun mekanlar. Hakikaten hakları ödenmez.
Ödenmez.
Bu mücadelede en başta gidiyorlar. Dolayısıyla biz ne kadar çalışsak etsek de onların emeğini asla karşılayamayız.
Hakkı ödenmez.
Sizin onlara dönük de verdiğiniz bir destek var başkanım.
Evet, biz
Biraz da o konuda farkındalık sürecine katkıda mı bulunmak istediniz aslında?
pandemi patladığında da biz işte herkes sosyal medyadan bir şeyler paylaşıyor sağlıkçılarla ilgili. Ben de bir gün böyle bir gece otururken ya bu yazı yazmayla bir şey paylaşmayla bir şey olmuyor.
Ne yapabilirim diye düşündünüz.
Bir şeyler yapayım ki bütün Türkiye'deki imkanı el veren insanlar katılsın, bir şeyler yapılsın dediğimizde iki tır dolusu bütün ürünlerden, meyve sebze ürünlerden sandık olarak bütün ürünü her çeşitten sandıklara koyup sağlık çalışanların, Alaşehir'deki sağlık çalışanların tamamına ve Türkiye'deki birçok yerdeki sağlık çalışanlarımıza dağıttık.
İnsanlar da katılsın buna.
Basına da düştü.
Doğru.
Belki insanlar ya işte reklam yapıyor gibi algısı olanlar da oldu ama şunu herkes bilsin. Reklamdan bir işimiz yok. Bizler bazı şeyleri, reklam olmaz zaten.
Bu işin reklamı da olmaz zaten.
Bazı şeyleri dürtmeden biz Türk insanı algılayamıyoruz. Bizlerin o yapmış olduğu dağıtımdan sonra birçok iş sahibi, işveren, iş arkadaşlarımız, büyük holding sahipleri değişik şeylerle bu kampanyaya katıldılar.
Katıldı bu kampanyaya. Evet.
Ben çok mutlu oldum. İşte okulla ilgili yapmış olduğumuz 81 okulda 81 meyve sepeti. Maddi olarak belki çok büyük bir değeri yok. Ama manevi olarak değeri çok yüksek.
Rol model oldu, örnek oldu.
Arkası geliyor.
Evet.
Biz bazı şeyleri inanın sırf Türkiye'deki iş adamlarımıza bir şeyler olur mu, kendi fikirlerinden bir şeyler üretirler mi diye böyle bu tür projeleri düşünerek yapıyoruz. Arkası da geliyor. Çok mutlu oluyorum ben.
Evet, sağlık çalışanlarımıza ne kadar destek verirse az.
Ne kadar teşekkür etsek, şükretsek inanın azdır. Ya düşünün bir iş yerimizde herhangi bir arkadaşımızda Covid çıktığı zaman ne yapıyor?
Bence de öyle.
O iş yeri karantinaya alınıyor.
Evet.
Nereye gidiyor arkadaş? Hastaneye götürüyor. Hastanede o insanlar onu tedavi ediyor. Evet. Kaçmıyorlar, yanına giriyorlar, ilacını veriyor, iğnesini veriyor.
Cansiperhane, kelle koltukta mücadele ediyorlar bu işte gerçekten.
Cansiper kelle koltukta yani.
Gerçekten öyle. Bir ara zamanımız gelmiş. Kısa bir ara verelim. Ondan sonra biraz daha Alaşehir özelinde, üzüm özelinde de ben konuşmak istiyorum sizinle.
Tamam. Konuşalım.
Değerli seyircilerimiz, Kent ve Ekonomi'de şimdi bir ara için izninizi isteyelim. Lütfen ekranlarınızı karşısında kalmaya ve sohbetimize eşlik etmeye devam ederseniz sizler de aranın ardından Kent ve Ekonomi canlı yayınımız Türkiye Gıda Üreticileri ve Tüketicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Uçak'ın katılımıyla sürecek.